Samsung'un en büyük flaşan telefonu Galaxy S yirmi dört Ultra. Bir yıl önce duyuruldu ancak bir yılı aşkın zamandır çeşitli sorunlarla karşı karşıya kaldı. Telefonun ekranı, kalite sorunları ve yapısal sorunlar ile eleştirildi. Samsung, Android on beş güncellemesini birkaç kez erteledi ve One U I yedi Beta üçün yayınlanmasıyla birlikte final sürümünü en geç Ocak sonuna kadar beklemek zorunda kaldı. Galaxy S yirmi dört Ultra'nın ekranı piksel kalitesinden kalıcı lekeler ve mura sorunları ile eleştirildi. Bu sorunlar yüksek parlaklık seviyelerinde de ortaya çıktı. Samsung ekran sorunlarını bir ay sonra düzeltti ancak bazı kullanıcılar stilleri ve renk bandingı ile karşılaştı. Samsung ekran parlaklığını azaltmak için P W M dimming yöntemini kullanıyor ancak bu yöntem yüksek parlaklık seviyelerinde renk doğruluğunu azaltıyor. Galaxy S yirmi dört Ultra'nın camı mikro çizgilerle eleştirildi. Bazı kullanıcılar ekran koruyucu kullanmamasına rağmen ekranın camı zarar görmüş. Samsung, cihazın tasarım ve yapım kalitesinde iyileştirmeler yaptı ancak bazı kullanıcılar bazı kasa tasarımlarının çerçeveyi çizgiye getirdiğini rapor etti.